Bella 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 valla billah La Costa fa bella Bella bella
Neden geliyor? Çok güzel.
Bella bella
Beren, sen de aynı dansı yapsana.
Bella bella
Ayşe kaçırdı ya.
Ben bunu yapacağım, dur.
Bella bella
Ayşe olsaydı keşke. Kaçırdı Ayşe.
Merve Bella Bella sanki.
Aa! Kapandı.
Kapattı. Bak. Aa.
Ne oldu?
Nimet açtı.
Ne? Gelmiyor bana.
Nimet açtı.
Hani?
Kalbimi karıştıracaktım.
Karıştırır aklım. Evet geldi.
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var. Ah, dert başı vurdu bir gülmedim halen ah. Dargınım düşleri olmadı hiçbiri ah. Aha yorma.
Erdemi yansırta çatlatı nazlı mı nazlı bir kalp. Sardırı tütünü çakmaya başladı kabusum sil baştan. Ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet.
Nimet nimet.
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var.
Beni özleminle değil, beni sözlerinle değil, tutup ellerinle değil, gözlerinle değil.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk.
Aa!
Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen. Eğer başka açarım kapıları hazırım dünden.
Merhaba arkadaşlar.
Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen.
Evet, bunu yayınlayacağım.
Eğer seninle
Benimden.
Bari
Partiye geldik arkadaşlar. Şu an çok eğleniyoruz.
aradığın aşksa en güzelinden.
şu anda onlar şeydeler, yukarıdalar galiba. Biz kendi başımıza burada dans ediyoruz.
Evet, yukarıya mı çıksak ki?
Açarım kapıları hazırım dünden.
Aslında ben de şarkı açabilsem benim evde de parti yaparız.
O sen olsan bari, sen olsan bari ya.
Yani.
Sen olsan bari, sen olsan bari.
Hayır.
Arkadaşlar biz aşağıda dans edelim.
Lütfen.
Disco, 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 disco. Bu arada O Ses Türkiye ne alaka ya? Şey açtılar.
Lütfen.
Neydi?
Arkadaşlar bizi banlayacaklar.
Sen olsan bari.
Bir dakika.
Aa, biri geldi. Bebek var kucağımda. Erkek.
Video çekiyorum.
Hadi çıkalım ya.
El sallayın.
Biz dışarıda parti yapalım.
Video çekiyorum, el sallayın.
Bendeki bu sihri
Aferin Samet.
Banladım.
bilsen, inan oynatırdın aklını yerinden.
<laughs> Bebek dans ediyor.
Ben aradığın aşksa üzerinde.
Ben de çekem mi? Ama çekmeyeceğim, öylesine söylüyorum.
O sen olsan
<laughs> Harbi bak erkek işte.
Aynen. Banla diyorlar. Bunlar bizden ne istiyorlar? Arkadaşlar bakın, saygısızlığa bakın.
Burcu mu? Sizden ya.
Bir tek Samet bizi istiyor.
Arkadaşlar o zaman biz çıkalım da dışarıda parti yapalım. Dışarıda parti yapmaya ne dersiniz?
Şarkıyı da sen aç. Şarkıyı da sen aç. Bak bak, kapıyı açıyorlar bir de.
Buradan geliyor ses. Bana göre buradan geliyor ses.
Ama daha canlı olsun. Bana gelmiyor.
Ben bütün sesi açtım.
Bari hazırım diyorum dünden. Düşmüyorsun elimden.
Olan olmuş zaten. O sen olsan bari.
Bir dakika arkadaşlar, ben bunu yazacağım, bizden ne istiyorlar? Banlıyor.
<gasps> Banladı beni.
Tekerlekli sandalye.
Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen.
Değil.
Eğer hislerinden pek emin değilsen.
Affetmedim. Havalı arabayla gideceğim lan. Havalı arabayla oraya gideceğim.
Görelim. Banla da görelim. Nasıl banlıyor tekerlekli sandalyede bu beni?
Küçük olman gerekiyor.
Aha, bilmiyordum.
Küçük, boyunu küçük yapman gerekiyordu. Ben şimdi havalı arabayla oraya gideceğim.
Hayır. Hayır. Premiumlu şeyle gel.
İşte havalı araba. Hop geldim.
Ama ben...
Selamın. Adım Azrail.
Arkadaşlar partiden...
Parti davet edildik ama dışlanıyoruz.
Evet. Onları banlasaydın. Arkadaşlar biz bu sorunu çözüp hallediyoruz.
Davet ediyor hem de banlıyor.
Arkadaşlar sorunu çözemedik. Biz de kendimiz parti yapalım. He?
Şarkı açamasak da evde parti yaparız, Allah Allah.
Ben açarım kanka. Ne güzel. Sen de sesini duyarsın.
Keserler seçiyorum. Ben o zaman ben keserler seçiyorum. Keserleri. Ay size mi kaldık sağda? <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Şu anda bir şarkı açacağım. Ne istiyorsun? Arkadaşlar biz de eğlence yapacağız. Eğlencede görüşürüz. Evet arkadaşlar, partinin kralı bu.
Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen. Eğer hislerinden pek emin değilsen. Aradığın aşksa
Arkadaşlar partinin kralı biziz.
Öyle ışıkları da kapatayım.
Burada adaletsizlik yok. Arkadaşça böyle takılıyoruz.
Yani partinin kralı burada abicim. Ben de adamın yaptığı gibi hareket yapacağım.
O zaman açarım.
Şey Wolf diye Wolf.
O sen olsan bari, sen olsan bari ya, sen olsan bari, sen Olsan bari, hazırım diyorum dünden. Düşmüyorsun dilimden. Olan olmuş zaten. O sen olsan bari.
Wow.
Sen de şey aç.
Bir dakika.
Işık açın diyeyim. El feneri alın.
Aa, nasıl yapıyorsun onu?
El feneri al.
Aa, öyle yaptılar demek.
Bendeki bu sihri keşke görebilsen.
Şunları kapatalım.
İnan oynatırdın.
Aklımı yerinden.
Aradığın aşksa en özelin.
Şöyle hangi renk yapayım?
O zaman başka açılır kapılar buyurun benden. O sen olsan bari.
Evet arkadaşlar, partinin kralı biziz.
Sen olsan bari.
Aa, çok güzel.
Evet, ben bunu kesinlikle YouTube'a paylaşıyorum. İznin var mı?
Efendim?
İznin var mı? Bunu YouTube'a paylaşacağım.
Paylaş.
Sen yazabilir misin Berra? Beren şu an YouTube kanalına video çekiyor diye. Ben şu an yazamıyorum da.
Tamam, yazayım dur.
Şu an
Beren şu an
O sen olsan
story paylaşıyor demiş. Story
hayır.
paylaşıyor.
Canına. Sen var yazamıyorum dünden.
Ben dur, ne diyor?
Bunlara ben çok sinir oldum diyor.
Anlamadım ki. Bunlara ben çok sinir oldum, sen ben de.
Evet, şarkı bitti Senem.
Çocuklara özel süper eğlence, süper
Ay, reklamlar yok. Reklamlar yok. Hayır hayır hayır. Aa, kanal adı ne diyor. BerenOyundaYT dur. BerenOyunda YT.
Benim de Bero Kurt diye arat.
Arkadaşlar hangi şarkıyı açayım? Hangi şarkı? Tekrar başa alsam. Bir dakika.
fırsatlarla.
Reklam yok, reklam yok.
Galaxy, Galaxy.
Hayır, Galaxy burada var. Tamam, açtım.
Dur, paylaş, ekranı paylaş. Ben ekranı paylaşabilir yaptım. Ekranı paylaş.
Tamam, durun arkadaşlar. Ben şimdi Beren duyması için ekranı paylaşacağım. Çünkü Zoom'dayız. Evet, şar dedim. Ay dur, ekranı açma şey yapmadım. Dur bir dakika bekle.
Duyamıyorsun değil mi? Arkadaşlar bekleyin az. 12 diye. 12 der misin? 12 falan.
Ya pisliklere bak sen ya.
Ne yapıyorlar yine? Arkadaşlar onlar kralsa biz neyiz? Onların üstüyüz. Evet.
Nasıl bir galaksi? Şimdi ne fark eder pazartesi, cumartesi?
Geldi.
Yanımda yoksun değil mi böylesi?
Neyse biz şeyimizi alalım.
Aklım almıyor geldiğin yer neresi? Nasıl bir galaksi? Eline beline dokunamaz oldum. Su gibi tenine sarılamaz oldum.
Tenine sarılamaz oldum sensiz bir güne.
Sensiz bir güne uyanamaz oldum.
Bittim özüme sözüme dönemez oldum.
Kulun oldum kapına kölen oldum.
Boş ver onları.
Yaralarını
Boş ver onları.
Tiryakin oldum.
Bağlamadan hadi bana gel bana. Duru durma beni saçını başını toplamadan.
Bana gel sorma.
Duyabiliyor musun?
Tarzını saklamadan gel zorla.
Evet.
Oldurma bizi memleket neresi, ver artık adresi. Nasıl bir galaksi?
Benim.
Hadi bana gel durma. Duru durma beni saçını saklamadan bana gel sorma.
Evet. Evet.
Soru durma beni tarzını saklamadan gel zorla. Oldurma bizi memleket
Nesi ben artık adresi. TŞK. Arkadaşlar Mina da bizim kankamız. Onu tanımasak bile onunla kanka olduk biz. Arkadaşlar inşallah bu video telif yenmez. İzlersin. İzlersin videoyu. İzlersin videoyu.
Bir şey yazdım böyle.
Tiryakin oldum.
Hadi bana gel durma dur durma.
Beni saçını başını toplamadan bana gel sorma. Soru durma beni tarzını saklamadan gel Oldurma
Prenses oyun. Bizim memleket neresi var artık adresi. 60 abone.
Ağlamadan hadi bana gel durma. Duru Saçını başını toplamadan bana gel sorma.
60 abone.
Soru durma beni tarzını
Durmadan gel zorla oldurma bize.
Memleket neresi, ver artık
Arkadaşlar en güzel günüm oldu. Dürün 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 dürün. Bir dakika.
Sorma, soru durma beni
Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Yarın görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.